Merhaba arkadaşlar. Bakın iki tane çikolatamız var. Şimdi bunları İdil saklayacak. Ben gözümü kapatıyorum.
Şimdi iki tane.
Evet, ikisini de saklayacak. Bulursam ben yiyeceğim.
Ben de.
İdil'e de birini vereceğim. Hediye vereceğim.
Niye?
Tamam mı?
Niye?
Vermeyeyim mi sana?
Ben.
Tamam. Hadi kapattım gözlerimi. Döndüm artık.
Anne bana. Anne.
Dışarı mı çıkayım?
Dışarı çık.
Tamam, dışarı çıktım. Bakmıyorum.
Ne koysam ne koysam.
Ona kadar sayayım mı?
Evet say.
1.
Anne çok güzel.
Tamam.
Ama şimdi bu donmalı.
2. Ama sakladığın yeri söyleme. <laughs> 1, 2, 3.
Atabildim.
Her şeyi mi sakladın?
Evet.
Aa, bir dakika. Öncelikle bu aynan düşmüş. <gasps> Bunu hemen takalım. Bir dakika. Ara verdik çikolata bulmacaya. Tamam. Bence ben çadırın içinde olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir aç bakayım kapısını. Çikolatalar ve çubuklar burada bence. Bakalım. <gasps> Bu çadır boş. O zaman bence bu raflarda diyecektim. Şu da düşmüş rüzgardan. Allah.
Ay yok yok dışında değil.
He. Burada da yok.
Soğuk.
Soğuk mu?
Sılak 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 yanında.
Tamam. Sıcak. Dur bir dakika. Ben yastığın altında olduğunu düşünüyorum.
Soğuk soğuk.
Soğuk mu burası?
Soğuk burası.
Burada yok.
Çok saklasın.
İdil. Uzaklaştın mı?
Evet.
O zaman şöyle geleyim.
Sılak soğuk sılak.
Bence
Hayır soğuk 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 soğuk.
çok mu sıcak?
Soğuk soğuk.
O zaman
Hayır. Sıcak sıcak sıcak.
bulmayayım mı ya?
Anne baksana nereye koymuş.
<laughs> Tamam. Başka dolabın içi. Hemen dolabın içine bakıyorum.
Peki ben de saklanıyorsun.
Buralarda yok. Burada yok. Tokalarının olduğu yerde falan çikolata mikolata yok. Peki burada var mı? Burada da yok. Bir yer kalmadı. Neredesin? İdil. İdil de yok. <laughs> İdil nereye gittin? İdil. Ah, çadırdaymış.
Hayır.
<laughs> Ya İdil ben bulamıyorum. O zaman sen söyle. Tamam, çikolatayı kaybettim.
Hayır.
Hakkımı kaybettim. Bulamadım.
Bu ya.
En son şu beşiğe de bakayım mı?
Yok yok.
O zaman dur, şu arabanın içinde olabilir mi? Dur şuraya da bir bakayım.
Yok yok çok saklasın.
Uzaklaştım mı? O zaman şu kasanın içine bakayım.
Yok çok saklasın.
Burada yok. Burada da yok. <laughs>
Sak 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 alayım hadi.
Tamam oynayalım da ne bağırıyorsun İdil, korkunçsun. <laughs> Şu dondurma makinesinin içine bakabilir miyiz?
Hayır hayır hayır.
Sen öyle dediğin için onun içinde olduğunu düşünüyorum.
Hayır.
Bence onun içinde. Beni kandırıyorsun.
Hayır.
İdil, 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 beşik kırılıyor. Ay şişko ya, beşiğe oturdu. İdil ama ben oyun oynuyorum ve bulmak istiyorum. Buldurmuyorsun bana. Hadi ya, ben artık bulmak, yemek istiyorum.
Tamam. Ay ay bunlar.
Bakayım. Çık bakayım. Çubukla hepsini aynı yere koymuş, bir de akıllı ya. <laughs> İşte bu kadar arkadaşlar. Buldum. Hangisini ben yiyeceğim? Hangisi benim? İstersen ya ikisini de ikiye bölelim. Yarım yarım yiyelim. Olur mu? Tadına bakarsın. Beğenirsen yersin.
Ben bakayım.
Tamam, dediğimi yapalım mı? İkisini de ikiye böleyim.
Tamam hayır.
Getir bakalım, onu da ver anneciğim.
Ay bakayım anne. Ama ben.
Sonuçta bulduğum için ikimiz de kazandık değil mi çikolatayı? Hadi yiyelim. Merhaba arkadaşlar. Bakın yeni marketimiz açıldı. İdil, hazır mısın oyunumuza?
Evet.
Tamam. Burası benim marketim, benim kasam. Abur cuburlarımı da dizdim. Bekliyorum. Bak efendim.
Anne. Ama bunlar çok az.
Ama bu kadar abur cuburumuz var.
Keşke başka da söyleseydik misafirine.
<laughs> Benimki markette küçük bakkal benimki. Az var. Tamam mı? Bekliyorum şimdi kasamda burada.
Anne pazardaki gibi değil mi?
Evet.
Asıl.
Evet, az var.
Ama o değil ki pazarya.
<laughs> Pazarda bunlar satılmıyor ki pazarda.
Olsun.
Bunlar mı satılıyor?
Olsun.
Burası küçük bakkal. Tamam mı? Bekliyorum. Kimse de gelmiyor. Aa, siz mi geldiniz?
Evet.
Buyurun, hoş geldiniz. Oturun. Kolunuzu düzeltin. Elbiseniz açıldı.
Bakın.
Hoş geldiniz. Şimdi buyurun, ne istersiniz? Kekim var. Çubuğum var. Tuzlu fıstığım. Bu ne? Çokoprens'im var. Ne istersiniz İdil Hanım? Çubuk. O neydi? Peynirli çubuk kraker. Bir tane daha çubuk kraker aldı. Siz alın. Sonra ben kasadan geçireceğim zaten. İki tane muzlu keki aldı. Bütün yine dükkanı aldı. Küçük marketimi batırdı. <laughs> Neyse, parasını alacağım zaten. Hı. Ne oldu? Geri mi bıraktınız? Ne oldu hanımefendi?
Çokoprens aldı. Hanımefendi konuşmayı mı bilmiyorsunuz? <laughs>
Hanımefendi ben artık bırakayım.
Tamam. Alışverişiniz bitti mi? Onu da aldı. Bunu aldınız mı bunları? Hepsini mi aldınız? Ne yapıyor bu kadın ya? Kafam karıştı. Ne aldıysanız bana getirin. Dükkanımı bozdunuz hep. Bunu aldınız mı almadınız mı?
Bunları yemeyeceğim.
Tamam, onları yerine koyalım. Heh. Alayım ben, kasadan geçireyim. Durun, önce bir ürünleri verin, kasadan geçireyim. Düt.
Bu kadar, ben bunları aldım.
Düt. Tamam. Düt. 30 lira. Bir dakika, o ne elinizdeki ne? Bu ne? Bunlar para değil, bunlar sahte para. Beni mi kandırıyorsunuz? Bunlar geçersiz sahte para. İdil Hanım beni kandırmaya çalışıyor arkadaş.
Ama bunlar çok.
Ama bunlar gerçek para değil. Şimdi polisi arayacağım. Gerçek paranızı verin çabuk. Sahte para bunlar.
Hayır.
Beni mi kandırmaya çalıştınız siz?
Olsun.
Bakayım. Bunlar ilaç reçetesi ya. <laughs> Beni mi kandırmaya çalıştınız? Sizi hapse attırayım mı? Gidin çabuk gerçek parayı bulun gelin.
Tamam, bana emanet.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ne oldu? Küstü gitti. Aa, tamam, bunlar bizim oyun paramız olsun. Olur mu? Hadi gel. Tamam. 1, 2. 2 tanesi yeterli. Buyurun para üstünüz.
Vazgeçtim.
Buyurun. Ne oldu?
Bunları sayayım.
Bir kasa açayım da paramı koyayım.
Bunlar benim olsun.
Ne oldu şimdi? İade mi var?
Tamam.
Neden vazgeçtiniz?
Vazgeçtik.
Bunları almıyor musun?
Vazgeçtik. Bunu yazalım.
Ha, o zaman bir dakika, iade varsa bunları geri alalım. Onları tekrar kasadan geçirelim. Alayım. Düt. Düt. Bir de bu. Düt. Tamam.
Ayın.
Para vermiştiniz 30 lira. Bir 10 lira daha alayım.
Ayın.
Bir tanesini daha alacağım. İsterseniz bir çubuk daha alabilirsiniz. Şu parayı da alırsam.
Sekiz. Ben de bunu alayım.
Tamam. Verin, ben yine geçireyim. Düt. Tamam, buyurun. Afiyet olsun. Ben paralarımı kasama koyayım.
Ay.
Ay.
Elime mama.
Oh, bir sürü param oldu.
Oğlum da var. Aldım.
Ürünlerim de bitti. Şimdi de sen marketçi olmak ister misin? Hadi diz markete ürünlerine.
İsteyemem. Ana bu sefer bunlar benim olsun.
Kasayı sana vereyim. Evet, senin. Ben paraları alayım.
Bugün nereden Tatlı bir yerde ya.
<laughs> Hadi diz yeni marketini. Heh. Ben de paralarımı düzelteyim.
Çıktım.
Oh, bir sürü param var. Markete gideyim de abur cuburlarımı alayım da.
Hasıyda, hasıyda.
Daha hazır değil mi? Bekleyeyim bari. Na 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 na. Na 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 na. Hazır mı market, açıldı mı?
Kasadayım.
Hı hı. Merhaba. Benim param yok da bana hediye ne verebilirsiniz?
Anne sen de su paraya.
Ya ben seni kandırıyorum, mouse'tan başka biriyim. Şimdi benim hiç param yok, ben başka biriyim. Bana hediye bir şey verir misin? Canım çok çekti.
Bir tane kaybolduğun için bunu vereyim sana.
Aa, çok teşekkür ederim. Siz çok iyi bir bakkalsınız. Na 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 na. Merhaba, benim çok param var. Ben bir sürü kek, çubuk ve tuzlu fıstık istiyorum. Tamam, kasadan geçirmeyecek misiniz?
1,
<laughs> Gerçek bir kasiyer. <laughs> Diş sesi gelmedi hanımefendi. <laughs> Ya İdil çok tatlı bir kasiyersin ya. Bir de tuzlu fıstığım. İdil, markette kasiyerler böyle mi yapıyor? Şöyle paralarımı vereyim. Bir de siz sayın. Eksik var mı?
5, 6, eşit yok.
Hı. İdil'cim parayı öyle koyma, katla da koy. Ne yaptın ya? Bir daha oynayamayacağız. Sinirli kasiyer misin sen?
Evet.
<laughs> Tamam o zaman ben abur cuburlarımı da aldım. Gidiyorum. Bay bay. İdil ne oldu İdil?
Evet.
Ayağın mı sıkıştı? Hii, ne yapacağız şimdi? Ay kimse de yok ya sana yardım edecek.
Anne bunun keki yapayım versin.
Ay. Dur keklerini ben alayım da senin ayağına yardım edelim. Ay. Ay ikisi birden mi sıkıştı İdil? <laughs> İkisi birden sıkışmış. Hadi gel, çıktın.
Ver bana şimdi keki.
Beni kandırmış yine, al. Hadi kayın bakalım keklerle. Ama bir daha sakın öyle kaydığını görmeyeyim, tamam mı? Kayacak mısın? Bir dakika.
Hayır, hayır,
Parktan çıkmak istemiyor. Ama baban işten gelmiş.
Tamam gel, gitmeyeceğiz, gel.
<laughs> Oo. Tamam yeter. Keklerini vereyim. <gasps> Yavaş.
Böyle kayılmaz.
Sen az önce kayışını gör.